Arkadaşlar merhabalar. Hoş geldiniz kanalıma. Ben Serap. Arkadaşlar on yedi Mayıs haftası burç enerjileriyle sizlerleyim ve Terazi burcuyla devam ediyorum. Ay burcu, Güneş burcu, yükselen burcu, terazi olan arkadaşlarım sizler de bu videoyu izleyebilirsiniz. Aynı zamanda benden bireysel tarot danışmanlığı, aşk analizi, ilişki danışmanlığı almak isterseniz de beş yüz elli üç sıfır altmış yedi yirmi yedi altmış iki numaralı WhatsApp hattından randevularınızı oluşturabilirsiniz. Sevgili arkadaşlar, sizleri bu hafta bekleyen enerjilere şöyle bir baktığım zaman birisine arka döneceksiniz. Yani birinden uzaklaşmak, bir yerden uzaklaşmak, bir konumdan uzaklaşmak. Bu sadece ilişki babında değil arkadaşlar. Herhangi birine küsebilirsiniz, kırılabilirsiniz, incinebilirsiniz. Bir yerden diğer bir yere bir taşınma, bir göç etme isteyebilirsiniz. Bir ev değişimi gerçekleştirme planına bu hafta başlayabilirsiniz. Çünkü olduğunuz yer artık bana huzur vermiyor diyeceğiniz bir e, gündeminiz olacak. Yani hep savaşıyorum, hep mücadele veriyorum, hep burada kalıyorum ama bir kişi ya da bir ortam bana huzur vermiyor. Çok savaştım, artık çok yoruldum. Bu yorgunluğumu atmak için benim buradan uzaklaşmam lazım. Ya da bu kişiye arkamı dönmem lazım. Artık siz böyle hikayenize göre alın. Kendinizce böyle oturup bir plan, bir proje hazırlayacaksınız. Yani bir kişiden ya da bir yerden, bir konumdan sevgili arkadaşlar. Bir taşınma, bir arka veriş, bir küsüş. Yani direkt böyle bir olduğunuz noktaya, olduğunuz ortama arka verme fikri sizlerde bu hafta oluşacak. Ve böyle bir duygusallığa daha açık olacaksınız. Böyle bir kendi hayatınıza daha bir yeniliklerle başlamak isteyeceksiniz. Bir şeyleri değiştirmem lazım, bir şeyleri farklılaştırmam lazım. İnsanlara karşı arama bir çizgi koymam lazım. Çünkü birileri benim iyi niyetimi kötüye kullanıyor. Birileri beni yoruyor, benden çok besleniyor. Bunların farkındalıklarına varacağınız bir hafta olacak. Yani iyiyi kötüyü, acıyı tatlıyı ayıracağınız bir hafta olacak sevgili arkadaşlar. Ve ne olursa olsun şunda e, çok netim ki bu ayrıştırma, hani böyle insana hak ettiği gibi davranmak, emeği hak ettiği kadar vermek size kendinizi daha iyi hissettirecek diyebilirim. Haftanın ilk bir iki günü sizin için biraz yorucu, zihin olarak yorucu geçebilir. Ama haftanın dördüncü gününden sonrası size daha bir mutluluk, artı bir güzellik getirecek. Ve şunu söyleyebilirim ki sizlere sevgili arkadaşlar, ne olursa olsun sonuçta bir mutluluk yaşayacak olanlar da var. Terazi burcunda bu hafta belki bir teklif alabilirsiniz. Belki etrafınızda, çevrenizde teklif alan, mutlu olan birinin mutluluğunu paylaşabilirsiniz. Ya da sizin kendinize dair eğer ki bir beklentiniz var ise aklınızdaki kişiden onun size eylem konusunda yaptığı jentilmenlikleri sevgiyle alıp kabul edeceğiniz bir hafta sizleri bekliyor sevgili Terazi burcu arkadaşlarım.
Peki o zaman şöyle bir bakalım aklınızdaki kişide durumlar, döngüler nelermiş? Hadi bir de onu görelim. Mücadele vermek istiyor. Aslında çok mücadeleci bir insan. Hem e, maddi yönden, iş yönünden, hayatı e, böyle bir yaşama yönünden mücadeleci bir insan aklınızdaki kişi. Ve fırsatlar kolluyor, fırsatlar istiyor. İstediği fırsatlar hem güçlenmek adına hem de daha iyi bir dünya yaşamak adına sevgili arkadaşlar. Kadersel bir döngü, kadersel bir çark fırsatı istiyor. Sevgisini sunmak, sunmaya dair, size bir eylem yapmaya dair böyle tam ayaklarımın üstüne basmalıyım. Çok güçlü bir şekilde senin karşına gelmeliyim. Ya seninle konuşup ya sana teklifimi vermeliyim. Ama ne olursa olsun benim güçlü olmam lazım diyen bir aklınızdaki kişi var. Fırsatlar kollayacak ve bu fırsatı oluşturacak. Onun da aslında biraz kırgın olduğu noktalar olacak bu hafta. Ama bunu sizinle paylaşacak gibi görünüyor. Yani böyle hani dertleniriz, böyle bir oturur dertleşirsiniz ya, böyle o yol arkadaşınızla, o yürek arkadaşınızla bu hafta böyle hani birilerinin ona verdiği rahatsızlıkları ya da haksızlıkları sizinle paylaşacak diyebilirim sevgili arkadaşlar. Peki şöyle bir bakalım enerjilerinizde durum döngü nasılmış? Sizler bir dönüm noktasındasınız. Evet, bu hani biraz önce de dedim ya, bu ayrıştırma size kendinizi iyi hissettirecek. Çünkü bu dönüm noktasında yaşanılan olaylar aslında sizi gerçek bir yolculuğa çevirecek. Çünkü enerjinizde hem bir yolculuk var, yani bir yola çıkmak da olabilir bu, ama hayata dair yapacağınız, göz önüne alacağınız yolculuğunuz da olabilir sevgili arkadaşlar. Ama bu dönüm noktası, yeniye almak, dönüşümü almak, iyiye kötüye alma verme dengesine dikkat etmek ve o dengeyi tutmak, oluşturmak size çok iyi gelecek ciddi anlamda. Ve karşınızdaki kişinin, aklınızdaki kişinin enerjisi ise o aslında bir çatışma içerisinde olacak. Biraz böyle karanlık düşünceler, ama bu karanlık düşüncelerden sizden fikir alarak kurtulmayı tercih edecek ya da aydınlanmayı diyelim. İş, meslek, kariyer kartlarımıza şöyle, pardon, ben ne yapmalıyım kısmına şöyle bir bakalım sevgili arkadaşlar. Enerjinizi çok yüksek tutmanız gerekiyormuş. Ne olursa olsun başarısızlıklar, olumsuzluklar geçmişte kaldı. Ben bütün başarısızlıkları, bütün olumsuzlukları geçmişte bıraktım. Şimdiki enerjimle yeniye, öğrenmeye, öğretmeye açığım diyeceğiniz bir hafta olursa sizin için daha iyi olurmuş. Ve bir şeyleri öğrenmeniz lazım. Birilerini keşfetmeniz lazım. Belki de hayattaki biraz gerçeklikleri, farkındalıkları oluşturmak adına danışmanlıkta almanızı tavsiye ederim sevgili Terazi burcuna. Peki şöyle bir bakalım iş, meslek, kariyer kartlarımıza. <clears throat> Arkadaşlar ettiğiniz duaların aslında tamamen e, cevabını alacaksınız. Özellikle iş gücünde, özellikle böyle maddiyat yönünde ilerleme noktasında çok dua ediyorsunuz ve ettiğiniz duaların karşılığını alacaksınız. Ne olursa olsun böyle bir birleşme, birileriyle çalışma ama tatlı tatlı bir şekilde, kutsal, o duaların cevabı gibi. Hani böyle deriz ya, artık oluruna bıraktım. Nasıl olsa ben duamı ettim, Yaradan'a sığındım. Su akıyor, yatağını da buluyor. Gayet de keyfim yerinde diyeceğiniz bir iş ve meslek, eğitim, kariyer döngünüz olacak olarak görünüyor sevgili arkadaşlarım. Peki şöyle bir bakalım. Terazi burcunun melek mesajını çekelim. Bakalım onun mesajı ne olacak? Bir de işaret kartı alalım. Evet. Bir dişil enerji, konuşturma kartı, bir de eril enerji, bir tane de ortak mesaj. Ve melek mesajınız der ki sevgili Terazi burcu arkadaşlarım, hazine kartıyla kendi içindeki hazineyi keşfedeceksin. Maddi ve manevi bir zenginliğe kavuşma zamanın geldi. Bir kişiyi ya da kendini hazine gibi kıymetli ve değerli de görebilirsin. Ve tutku kartı der ki kendini sev ve içtenlikle gülümseyebilen her insan çekici ve caziptir. Sandığından çok daha cazibeli ve çekicisin aslında. Aşk renklerine ağırlık ver bu hafta. Lal taşları kullanabilirsin. Ve dişilin erile mesajı der ki inanç, benimle olduğundaki tutkulu halini seviyorum. Benden başkasına içindeki tutkuyu gösterebilme ihtimalin beni mahvediyor. Beni sevdiğine inanmak istiyorum. Eril de der ki dişiline, benimsin, bendesin, bendensin. Beni çok sev ve kimselere verme. Sevgin beni büyütüyor ve seninle özdeşleşmemi sağlıyor der. Ve bakın ortak mesajınızda der ki arkadaşlar, senin beni sevmen, beğenmen, takdir etmen benim egomu yüceltiyor. Aldım, kabul ettim. Sizler de sizlere uyan kısımları alın, kabul edin. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, değerli yorumlarınızı bırakmayı da lütfen unutmayın. Tüm hayallerinizin hayatınız olması dileğiyle bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay.